Bir tane altılık zar alın veya Google'a tek zar at yazıp siteyi açın. Artık hazırsınız. Oyun sırasında ekrandaki basit yönergeleri takip etmeyi ve FRP'de seçeneklerinizin size sunduğum bu seçeneklerle sınırlı olmadığını, sadece hayal gücünüzle sınırlı olduğunu unutmayın. Hadi başlayalım. Uzak bir krallıktaki düzeninden kopup imparatorluğun başkenti Devonport'a geldiğinde kendin için bir isim yapman gerektiğini, aksi takdirde bu şehrin arka sokaklarında kaybolup unutulup gideceğini kavraman çok uzun sürmedi. İlan tahtalarında asılı ve üzerine 60 altın ödül konulmuş olan, kızıl sakallı ve sırtında çekiç dövmesi olan bir cüceyi bulmaya karar verdin. Ve sokaklarda sunduğun rüşvet tekliflerin seni derin ıslık hanına yönlendirdi. Hanın kapısından içeri girdiğinde içerisinin hayli bir kalabalık olduğunu ve hancının kızıyla birlikte siparişleri harıl harıl yetiştirmeye çalıştığını görüyorsun. İçeride iki tane kızıl sakallı cüce tespit ediyorsun. Biri bir köşede yalnız piposunu içip defterine bir şeyler karalarken diğeri arkadaşlarıyla bir fıçının dibini kazıyor. Doğru olanı tespit etmek için sırtlarında bir dövme olup olmadığını kontrol etmen gerekiyor. Ne yapıyorsun?
Hancı, bir bira lütfen.
Veya
Hancı, getir bakalım bana bir bira.
bahşiş için teşekkürler yabancı. Köşede oturanı tanımıyorum. Henüz 2 gecedir burada konaklıyor. Diğer fırlama ise Ori. O ve arkadaşlarına gider sıçanları derler. Çünkü giderden akan suyu kafasına diken wereratlar gibi fıçıdan bira dikiyorlar. <laughs> Dövme mi? Elbette Ori. Arkadaşlarla girdiği iddialar sonucu yaptırdığı dövmenin haddi hesabı yok. Dövme sanatçısına benzemiyorsun. Sorun çıkarmadan içkini içip hanımı terk etsen iyi olur yabancı. Ha? Bunu nereden bileceğim ben? Beni ne sandın? Bir hayat kadını mı?
Seni hemen aralarına alıyorlar ve heyecanlı görünüyorlar. Seninle birlikte aralarında bilek güreşi yarışması yapmak da istiyorlar. Yok öyle bu masaya içki ısmarlayarak girmek. Kendini kanıtlamalısın. Bilek güreşine ne dersin he uzun bacak? Adamın arkasına dolanıyorsun ve pencereden dışarı bakıyormuş gibi yapıyorsun. Sadece elinin arka yüzünde bir çeşit örz üzeri yanan ateş dövmesi görebiliyorsun. Sırtında ise herhangi bir dövme yok. Hey, bir şey mi istemiştin? Ne yapıyorsun burada uzun bacak? İşte, bu şehre geldiğimden beri gördüğüm ilk misafirperverce davranış. İsmimi boş ver şimdi. Birkaç bira söyleyip eğlenelim. İsmimizi öğrenmeden de eğlenebiliriz, öyle değil mi uzun bacak? Dövme mi? Tek dövmem var. O da Moradin dövmesi. Başka dövmem de yok ve ilgilenmiyorum da. Adam aniden kalkıp kapıya doğru giderken hancının eline birkaç altın atıp kapıdan son hız çıkıyor.
Hızlıca kalkıp handan çıkıyorsun. Etrafına baktığında henüz başlamış olan bir çeşit geçit töreninin oluşturduğu kalabalığın içinde kısa adamı göremiyorsun. Evet, işte o. Hedefini buldun. Peki şimdi ne yapacaksın? Onu ertesi günlerde bir şekilde yalnız yakalayıp kellesini alabilirsin. Sen ondan açık ara daha iyi bir savaşçısın ve kısa sürede işini bitirirsin. Ya da önce söyleyecek bir şeyleri var mı diye merak ediyorsan bir karşılaşma yaşayabilir, sonra işini bitirirsin. Kim olursa olsun herkes son sözü söyleme hakkına sahip midir dersin. Kolay oldu. Sarhoş cüce arka sokaklarda gezerken pusuya yattığın delikten çıkıp gırtlağını kestin. Veya daha elegant bir yol ile adamın canını aldın. Cücenin ceplerini karıştırırken bir kağıt parçası buldun. Üzerinde "Güneşin 16. gününde gece yarısında Höyüklü Tepe'de ol" yazıyor. Bu, bugünden 2 gün sonraya işaret ediyor. Ne yapıyorsun? Belki merhametten, belki ise meraktan. Adamın işini bitirmeden önce ona son bir konuşma hakkı tanıyorsun. Adamın önüne atladığında elindeki hançeri görmesiyle ne amaçla orada olduğunu anlıyor ve "Dur, dur, lütfen, param var, ne kadar önerdilerse daha fazlasını verebilirim. Hatta çok daha fazlasını. Bir grup var, hazine bulmuşlar. Paylaşacak eli kılıç tutan savaşçılar arıyorlar. Sen de katılabilirsin. Yığınla, yığınla altından bahsediyorum." Ne yapıyorsun? Talihsiz oldu ve hedefini kaçırdın. Herhalde şüphelenmiş olmalı ki bir daha o hana hiç uğramadı. Ya da senden önce biri ona ulaştı. Kumar masalarında elinde kalan son altınlarını 2'ye 3'e katlama umuduyla yerine aldın. Şansın birkaç kere yaver gitti ve kayda değer altın toplamayı başardın. Ama eskiden bir savaşçı olduğundan ve kahramanlıklarından bahsettiğin kumar masasında tüm servetini kaybetmen de ani oldu.
Ve o düşmemeyi umduğun arka sokaklarda kendini birden buluverdin. Birkaç gün sonra ısınmaya çalıştığın battaniyenin altında kıvrılmışken biri yanına gelip "Eskiden bir savaşçı olduğunu duydum. Eli kılıç tutan yoldaşlara ihtiyacım var. Bir hazineden bahsediliyor." Kafanı kaldırdığında seninle konuşan sert sesli adamın haftalar önce o handa avlamaya gittiği cüce olduğunu fark ettin. Ne yapıyorsun?